Merhaba arkadaşlar, Haberengo T V'den ben Tolga. Size bugün Canva incelemesi yapacağım. beş video görseli, altı da fotoğraf görseli hazırladım anahtar kelimelerle tek tek. Canva uygulamasının içerisinde bir bölüm açtılar, Sihirli Stüdyo diye. Oradan, e, yapay zeka görsellerinizi oluşturabiliyorsunuz. Evet, fotoğraflarla başlayalım. İlk fotoğrafımız tarihi İstanbul anahtar kelimeleriyle arattığım bir, e, yağlı boya tablo şeklinde bir eser oldu. Acaba cami minareleri çok mu fazla olmuş? Evet, bu kadar değildir illaki. Biraz orada bir fazlalıklar gelmiş. Ama yine de, e, başarılı olarak buldum. Bu tarz yapılar, e, yağlı boya, sulu boya, siyah beyaz çalışmalar, genelde bunlar biraz daha başarılı oluyorlar bu uygulamalarda. Sıradaki uygulamamız Gülen Kedi Anime arama kriterlerinde bir eser oluşturdum. O da bu şekilde çıktı. Eserlerimiz dört saniyelik, e, süreleri var. Tekrar izleyelim. Evet, güzel, gayet başarılı bir eksiksiz, hatasız bir, e, görsel olmuş. Sadece sol bıyıklarda biraz bir ışıktan, parlamadan dolayı, e, kusuru var gibi ama sonuçta yüzde doksan dokuz başarılı, e, bir çalışma olmuş. Şimdi tekrar sıradaki fotoğrafa dönüyorum. Sıradaki fotoğrafımız havalimanında çalışan takım elbiseli kel erkek oluşturma kriterleriyle, e, ortaya koyduğum bir eser oldu. Bu yaptığım çalışmalar içerisinde sanırım en başarılılarından bir tanesi. Fotoğraf olarak sanırım videodan bu uygulama daha başarılı diye düşünüyorum. Video tabii ki daha da zorluyor. Burada renkler, gözler, surat ifadesi, arkadaki havalimanı üzerine başka bir havalimanından sanki böyle derlenen bir fotoğraf üzerine bir takım elbiseli bir erkek derlemesi oturtulmuş gibi bir görüntü ortaya çıkıyor. Sıradaki çalışmamız yine bir video olacak. Bu videoda, e, dedim ki kırmızı kalem ile yazı yazan kadın görseli bana göster dedim. O da bunu gösterdi. Fakat, e, her şey normal görünüyor. Fakat kadının tam videonun dördüncü saniyesi, son saniyesinde gözlerinde problem oluşuyor. Bir de kalem hem gözlerde, bakın gözleri bir daha göstereyim, sonuna bir daha bakalım. Gözler tam son anda açtığında böyle kayıyor. Bir de eldeki kalem de L şekline dönmüş, kırılmış gibi falan duruyor. Bir değişik bir görsel var. Ama onun dışında fena değil. Şimdi sırada üçüncü fotoğrafımız var. Ona geçiyorum. Burada kırmızı kalem ile yazan bir kız arama seçeneklerinde oluşturma seçenekleri var, e, Canva programı içerisinde. Burada animeyi seçtim.
Animeyi seçtiğim için bana böyle bir görsel verdi. E, yani bu da başarılı. El e, parmakları biraz tam oturmamış filan ama yine de gayet güzel. Şimdi sırada bir Antik Roma Savaşı videosu hazırlamasını istedim. Böyle bir eser ortaya çıkardı. Tekrar izliyoruz. Sadece arka plandaki e, hareketlilik göze çarpıyor. Ön tarafta bir fotoğraf olarak sabit bir savaşçı görünüyor. Bu da bir hata. Dördüncü fotoğrafımızı inceleyelim. Burada da yine Antik Roma Savaşı e, fotoğraf olarak bu sefer istediğimde böyle bir fotoğraf geldi. Yani bu da aşağı yukarı güzel bir çalışma. Fakat e, mesela atlı askerin hemen arkasında koşan kalkanlı askerin ayaklarında bir farklılık var. Tam oturmamış orası. Atın ayağı gibi sanki <laughs> olmuş. E, orası oturmamış ama genel anlamda biraz daha başarılı bir fotoğraf olarak değerlendirebiliriz. Sıradaki videomuzu, sondan ikinci videomuz, onu da değerlendirelim. Buna da şöyle bir şey söyledim. Sokakta çöp karıştıran adam dedim. Sinema modunda istiyorum dedim. Bana bu eseri verdi. Videoyu çalıştırdığımızda sadece arkada sağ tarafta küçük bir hareketlilik görünüyor. Bir de ileriden yoldan geçen bir araba görünüyor. Onun dışında maalesef görsel başarısız, hareket yok. Amacına ulaşmamış. Sonuçta Canva henüz tam bu işi oturtamamış. Ama fotoğrafta yine de fena değil. Biraz daha idare eder çalışmalar var. Şimdi fotoğraflardan sondan ikinci eserimiz smaç vuran voleybolcu kadın üç D filtrelemesiyle e, eseri oluşturulmasını istedim. Bana bunu verdi. Burada e, voleybolcu kadın gayet başarılı. Biraz Minecraft <laughs> oyunundan bir sahne gibi geliyor. Şey, e, file tabii tam oturmamış. File böyle kare şekline bürünmüş. Bu e, yine başarılı olmayan bir çalışma olarak e, kayda geçiyor. Son videom, e, videolar içindeki son eser. Burada da şu kelimelerle eseri oluşturmasını istedim. Uçan Fenerbahçe taraftarı dedim. E, biraz daha fantastik bir çalışma e, beklerken gelen bu oldu. Sarı lacivert bir forma sanırım böyle dalgalanıyor sadece Fenerbahçe stadında. Statta da hareketlilikler var. Seyircilerin biraz hareketliliği falan görülüyor. Yani o kısım, arka plan biraz daha başarılı ama öndeki istenilen maalesef gelememiş. Yine başarısız. Videolarımız bu kadar. Son fotoğraf eserimiz var. Ona da şöyle e, Kodlama istedim. Sokakta çöp karıştıran adam e, konseptini de sanat olarak belirledim ve ortaya çıkan eser bu oldu. Gördüğünüz gibi videodan çok çok daha başarılı e, fotoğraflarda. E, gayet güzel. Yani sorunsuz bir çalışma ortaya çıkarmış. Yani özetlersek Canva'nın daha alacağı çok fazla yol var diğer yapay zeka uygulamalarının yanında. Özellikle videoda daha fazla çalışması gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olup beni güçlendirmeyi unutmayın. Yeni videolar üretmek istiyorum. Çalışmalarım devam ediyor. Katkılarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın.